Atma.
Aklım amanım gitti.
Şu sabah su, şura.
Sen kendini bir götür de.
Onu biz getiririz diye.
Elinde çekirdekten be.
Bir dakika bekle.
Bir dakika beklemeyin.
Bir böyle bir kalk be. Düşme ha. Tutayım mı?
Gerek yok.
Aynı,
Nereden gideceğim?
He?
aynı kurbağa ama aynı kurbağa gibi kalktın ha.
Ne, ne yapalım?
Oradan gidiyorum.
Bakacağız dur.
Buradan mı gideceğim?
He.
Bira soracağım sen bira bira.
Ne bilesi oğlum bu, bu vakitte sorduk. Bilen mi olur?
He. Yavaş. Akşam olur. Şimdi mi benim bir yeri? Yavaş.
Oğlum zaten zaten olur zamına koyduğumu.
<coughs> Ulan düşecek.
Ya Allah gücüyle.
Tun oğlum tun. Tun lan. İco.
Hadi.
İco.
Yavaş yavaş.
İco. İco
Hadi.
Abi onu bir götür, ben hiç halim yok.
birayı bırak. Dur.
Çok içtik.
Oğlum düşecek.
Hadi kanaldan gitme.
Bira mısın nerede?
Şu, da, şu dalı bir getir. Şu dalı bir çek çek. Şu dalı bir çek.
Hoca ne oldu ba?
Şu dalı bir çek. Kurban
Oğlum gene de bak hele İco. İco. Seni bira mısın öyle bırakayım.
Abi.
Oğlum şu